Merhaba arkadaşlar, Bana Da Öğret kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM'den aldığımız şarj kablolarını karşılaştıracağız ve şarj hızlarına bakacağız. Aktüel ürün olarak satılan Polosmart'ın şarj kablosu yetmiş lira gibi bir ücrete satılıyor. Her BİM'de bulabileceğiniz kulaklık ve kablo standında satılan M Orijinal diye bir marka altında şarj kabloları ve kulaklıklar var. Onlardan bir şarj kablosu, Type-C şarj kablosu, çeşitli renkleri ve şekilleri var. Ben bunu seçtim. Birazdan kutusunu açıp bakacağız. Bunların karşılaştırmak istediğim özellikleri dediğim gibi şarj hızları arkadaşlar. Bunun için on sekiz watt şarj destekli bir telefonumuz ve bir Samsung şarj aletimiz var. Şimdi bunun için bir uygulama yükledik ve uygulamayı açarak işlemimize başlıyoruz. Öncelikle Polosmart'ın kablosunu takacağız. Şunu söylemek istiyorum. Ben bu kabloyu daha önceden almıştım ve gerçekten güzel, kaliteli bir kablo, uzun ömürlü. Kablo ihtiyacı olanlara tavsiye edebilirim. Ayrıca bir nokta iki metre olmasıyla biraz daha kullanışlı oluyor. Zira diğer şarj kabloları, örneğin bu bir metrelik bir ölçüsü var. Şimdi uygulamamızı açtık. Şarj başlığımızı elektriğe takıyoruz ve telefonumuza bağlıyoruz. Bakalım kaç miliamperlik bir şarj göreceğiz. Evet, bin üç yüz bin dört yüz gördüğünüz gibi hızlı şarj destekleyen bir şarj kablosu. Dediğim gibi güzel, kaliteli bir şarj kablosu arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi diğer kablomuza geçeceğiz. Bunun için öncelikle şu Polosmart'ı bir kenara koyalım ve kutumuzu açalım. Yine fişimizi göstermek istiyorum arkadaşlar. BİM'den aldık ve herhangi bir duruma karşı fişimizi sakladık. Kutumuzdan şöyle kablomuz çıkıyor. Başka da bir şey yok zaten. Kutunun üstünde arkadaşlar bize dediğine göre şurada standart kablolardan daha hızlı şarj eder ve U S B üç nokta sıfır ile dört yüz seksen megabit saniyeye kadar veri aktarır diyor. Bakalım gerçekten şarj hızı yeterli mi? Şöyle kablomuzu açalım. Bu kablo ile ilgili söylemek istediğim arkadaşlar, şuralarına böyle yaylı bir sistem yapmışlar. Biliyorsunuz ki şarj kablolarının buraları çok kopuyor. Onun için güzel bir önlem gibi duruyor. Tabi uzun kullanımda ne kadar faydalı olacak onu bilmiyorum. Çünkü bu da yeni bir kablo. Şöyle yine aynı başlığa kablomuzu takıyoruz ve elektriğe bağlıyoruz.
Telefonumuza taktık. Evet, şarj hızımızı görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı hıza ulaşabildi. bir nokta üç gibi bir hıza bu da ulaşabildi. Yani ikisi de şarj hızı olarak aynı kalitede kablolar. Ancak şu M orijinal kablomuz M orijinal kablomuz otuz dokuz lira. Bu ise altmış dokuz lira gibi bir fiyatı var. Uzunluklarını karşılaştırdığımızda dediğim gibi bir nokta iki metrelik olan şöyle gördüğünüz gibi şu kadarlık bir farkı var ama bu fark bazen çok işe yarıyor arkadaşlar. Ee, o yüzden uzun ömürlü olduğunu da biliyorum bu kablonun, tavsiye edebilirim. Ayrıca bu kabloda şu an için ömrü hakkında bir şey söyleyemesem de şarj hızı olarak yeterli gözüküyor ve bu da tavsiye edilebilir. Yine eklemek istediğim son bir şey arkadaşlar. Her iki şarj kablosunun da şu girişleri ciddi oranda ısınıyor. Ama şu ana kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Bunu da belirtmek istiyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni videolar için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.